Merhaba. Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben Hasan Gür. 1988'den beri tekstille uğraşıyorum. 96-94'ten beri Ünlü tekstildeyim. Son 3 senesini Teks Arnavutköy'de devam ediyorum. İmalat müdürü olarak.
Evet. İşletmenizi gezdik. Klasik yöntemlerden farklı olarak burada demet sistemi, bundle sistemi kullanıyorsunuz. Bunu biraz bize anlatabilir misiniz? Nasıl oluşturuluyor, nasıl ilerliyor ve avantajları nelerdir?
Tabii ki memnuniyetle. Şimdi kesimhanede ürünü kestikten sonra aşağıda, yani kesimhane bölümünde o işleri ayıran demetleri sepet sepete 20'şerli olarak bir arkadaşımız var, görevli koyuyor. Sepetleri bantın arkasına diziyor. Ondan sonra ben bant şefi arkadaş iş planı tabii daha önceden çıkarıyor. İş planına göre banta işi sürüyor. Tabii ki bu sepet sisteminin en büyük özelliği bant şefini, kat müdürünü, imalat müdürünü çok rahatlatıyor. Nedeni ise bütün her şeyi görebiliyorsun. Her şeyi.
Nasıl?
Rahatlıkla. Örneğin sepet sisteminde verimliliği, adetleri, kaliteyi çok daha rahat görebiliyorsunuz.
Evet.
Çok çok rahat görebiliyorsun. Ama öbür sistemde olsa onu görme şansın neredeyse hiç yok. Dar boğazını falan göremezsiniz. Yani mümkünatı yok. İş bir yerde birikir. Ama sepet sisteminde hem sepetten hem makinacının önündeki sistemden bunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hemen bakıyorsunuz elemanın yaptığı işi, adeti, verimi, kırmızıda olduğunda ışıkların <laughs> kırmızı yanması. Yani her yerde seni uyarıyor. Bundan daha güzel bir şey olamaz.
Evet.
Bant şefini de bizleri de gerçekten çok rahatlatıyor. Ve daha öngörülerimiz daha fazla, daha rahat oluyor.
Biraz bunu açmanızı istiyorum. Burada darboğaz yönetiminden bahsediyorsunuz aslında.
Evet.
Darboğazları nasıl çözeceğinizi. Mesela bir darboğaz olduğunda nasıl müdahale ediyorsunuz buna?
Örneğin şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın bu çok önemli. Bir elemana 0.30 saniyelik iş veriyorsunuz. Ondan sonraki arkadaşa 1 dakika veriyorsunuz. Bir öncekine de 2 dakikalık veriyorsun. Bak 2 dakikadan 0.30'a, 0.30'dan 1 dakika. Şimdi 0.30'dan 2 dakikalık iş yapan adam sizce 0.30 saniye iş yapan adama iş yetiştirme şansı var mıdır? Mümkün değil. Bu bir dar boğazdır. Orada iş sıkışır. Orayı görmen için sistemin en büyük özelliğidir.
Evet.
Oraya ne yapman lazım? Joker eleman koyman lazım.
Sistemde joker eleman çok önemli. Dar boğazları gördüğünüzde zaten bant kurulumunda aslında iş planı çıkardığımızda zaten onu ayarlıyoruz. Biz uzun zamandır bu sistemi kullandığımız için joker elemanı dediğimiz bu. Aslında joker eleman bant kurulumunda sürelere göre işte küçükten büyüğe gittiğinizde dar boğazları atıyorum ben 0.50 saniyelik iş yapıyorum. Benden sonraki 1 dakikalık, ondan sonraki atıyorum gene 0.40 ise eğer burada bir problem var. Orayı görmeniz açısından çok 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 önemli bir sistem. Zaten dar boğazı zaten iş planı yaparken de görebiliyorsunuz. Ona göre bant kurulumunu yapıyorsunuz. Sepet sisteminin en büyük özelliği dar boğazları sistemden görmeniz. Argemas'tan yani. Görebiliyorsun. Ben burada oturduğum yerden sepet sistemini Argemas'tan görebiliyorum. Hangi eleman ne kadar iş çıkarmış, kaç adet yapmış, performansı nedir? Bunları görebiliyorum.
Bundle sisteminin kalite konusunda nasıl avantajları var? Kaliteyi nasıl takip ediyorsunuz arge MAS sistemi ile birlikte?
Yani çok güzel bir soru. Öncelikle onu söyleyebilirim. Şimdi bantın içinde inline'cı arkadaşlar var. Prosesçi arkadaşlar var. Ve bant sonunda da bant sonu kalite kontrolcüler var. Her sepette 7 adet bakılıyor zaten prosesçi arkadaşlar. Sepet sistemindeki avantaj özellikle şudur. Örneğin bir sepette yakaladık biz. Atıyorum işte bir hata olduğunu gördük. O sepeti görüyoruz. Devam etmeme şansımız çok yüksek. Yüksek adet olsa eğer sepet sistemi olmasa onu bir sepette görmeyebilirdin. Yani 20 tane işin bozuk olacağına senin 200 tane işin bozuk olabilir. Bakın 20 yerine 200 olabilir. Bak bu çok önemli.
Evet.
Benim bant içindeki prosesçi arkadaşım her sepetten 7 adet baktığı için ben en fazla o sepette atıyorum 3 tane 5 tane, hadi, hadi çok çok olsun 20 tane bozuk olsun. Ama eğer parti sistemi çalışmış olsaydım benim 200, 300 ne bileyim nerede yakalayacağımı çok da yakalayacağımızı da düşünmüyorum. Artık bitişte mi yakalarız? Burada en büyük özelliği sepet sistemi hatayı erken görüp erken fark etmek. En büyük özelliği de bu. Benim en fazla atıyorum 20 tane işim bozuk olur. Hemen sepet sistemde erkenden bantın içindeki kalite güvence arkadaşlar fark ediyor. Önlem alıyoruz.
Evet.
Yani bu çok önemli. Sepet sisteminin özelliği o. Hatayı da yani kaliteyi de en baştan rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Peki bant sonundaki kalite kontrolü nasıl yapıyorsunuz?
Bant sonundaki kalite kontroldeki arkadaşlar da şöyle. Sepet bitiyor. Biz sepet sistemine gittiğimiz için 20 tane atıyorum. 20 tane ürün bitti. Herkes bütün operasyonlar bitiyor. Bant sonu kontroldeki arkadaşlar arıyor. Gördüğü hatayı okutuyor.
Bir kere orada ilk hatayı gördü ya, seni uyarıyor. Bak burada problem var, görüyorsun. Hemen hangi eleman yapmış, hangi operasyon yapmış, hatayı bastığı zaman zaten görüyorsun. Gidip didik didik aramana gerek yok. Zaten belli. <laughs> Mesela yazıyla adam her şey belgeli gösteriyor. Oradan gidip anında müdahale edebiliyorsunuz.
Peki bu sistemin bir açığı var mı? Mesela hatalı bir veri alıyor musunuz bu sistemde?
Yok, alamazsınız. Çünkü eğer hatayı doğru okutmuşsa, doğru görmüşse hata, yani yanlış olma ihtimali çok zayıf. Ki ben daha hiç rastlamadım.
Yani evet, yani önünüze, çünkü siz bir yönetici olarak önünüze raporlar geliyor ve bunları değerlendirerek sonuçta içeriye yönetiyorsunuz.
Bu kadar. Kesinlikle.
Hangi tür raporları alıyorsunuz? Elinize bu raporu aldığınız zaman acaba burada hata mı var ya da yanlış mı veri geliyor diye bir soru işareti oluşuyor mu kafanızda?
Yani ben çok rastlamadım öyle bir şey. Çünkü Argemas'tan verileri çekiyoruz. İşte inline, bant sonu, kalite güvence arkadaşlar. Yani bunlar zaten hepsi elimizde var. Çekiyoruz Argemas'tan, bakıyoruz. Kafamızda soru işareti olduğunda ki görmedim. Hadi diyelim ki oldu. Hemen olay yerine gidip hangi operasyonda, hangi şeyde basılmışsa veya bir problem varsa anında çözebiliyoruz yani. O yüzden çok öyle rastladığım bir konu değil.
Ayrıca siz birçok rapor alıyorsunuz operatörlerle ilgili. Bunun sonunda da bir prim uyguluyorsunuz çalışanlara.
Evet.
Çalışanlar ve fabrika açısından nasıl bir geri dönüş alıyorsunuz?
Yani prim sistemi tabii ki bu sistemin bence birinci sırada yer alması gereken şeydir. Neden? <laughs> İnsanlar parayı sever. Ekstra para demek. Prim sistemi bence olmazsa olmazıdır bu sistemin.
Evet.
Hem insanı motive eder, performansını daha çok artırır. Yani düşünün, sen %80'le çalışıyorsun, atıyorum. Onu arttırmak için prim sistemi seni %95'e, %100'e kesinlikle ve kesinlikle tırmatır ya. Yukarı çıkmak için her şeyi yaparsın. Bütün enerjini verebilirsin. Bu çok önemli bak.
Hı hı.
Prim sistemi bu sistemde bence olmazsa olmazıdır. Ki uzun yıllardır ben bu sistemde çalışıyorum. Hakikaten tecrübem de var. Görüyorum, bank şefliğini yaptım, kat müdürlüğünü yaptım, şimdi imalat müdürlüğünü yapıyorum. Bunların her aşamasında prim sisteminin önemli oluşunu gördüm.
Evet. Şimdi biraz daha ayrıntılı bir soru sormak istiyorum. Siz mesela yeteri kadar bantta ürün olmadığı zaman operatörleriniz iş yetişmiyor diye sanıyorum bir kart okutuyor.
Evet, iş yetişmiyor.
Yani bu evet, evet, iş bekleme.
Ya iş bekleme daha doğrusu.
Mesela bu da biraz prim sisteminin bir sonucu gibi sanıyorum.
Tabii ki. Günün sonunda raporlara baktığınızda verimliliği düşük olan arkadaşlarımızı, elemanlarımızı sorguladığımızda Neden örneğin performansın düşük, verimliliğin düşük dediğinde o barkodu okuttuğunda zaten görüyorsun kayıp zamanı, iş gelmediğini veya bekleme süresini oradan yola çıkarak bakın ben kartımı bastım, benim verimliliğim o yüzden düşük.
Evet. Evet, siz de imalattaki başka bir sorunu görebiliyorsunuz.
Tabii ki görebiliyorsun, banta gidiyorsun, bant şefi arkadaşı sorguluyorsun. Oradan sorun nerede? En kaynağına yani gidebiliyorsun, görebiliyorsun. O bir avantaj. Örneğin o barkodu okutmasa nereden bileceksin? Bilemezsin.
Evet.
Yani seni önceden uyarıyor. Görüyorsun yani.
Evet. Peki, arge MAS'ı tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle. Üst yöneticiler için <laughs> olmazsa olmazlardan bir tanesi de nedeni ise şu. Burada bilgisayarda arge MAS'a bakıp atıyorum benim bantımı önüme hepsi geliyor. Orada verimi düşük insanlar arkadaşları görebiliyorum ve daha rahat gidip orada müdahale edebiliyorum. Arge MAS önemli ve güzel takip edildiğinde gerçekten verimlilikleri çok artıracak bir şey, yani tavsiye edebilirim ben. Çok mükemmel bir şey.
Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim başka bir şey. Yani bu sisteme ben uzun yıllardır çalışıyorum. Çok artılarını gördüm. Ben bir eksisini görmedim. Herkese tavsiye edebilirim. Özellikle biz yöneticilerin, bant ustaları, bant şefi, işte kat müdürleri, imalat müdürleri için çok rahat. Çok çok rahat. Nedeni ise hiç sistemi olmasa bile sepet sisteminden atıyorum bantın içinde 5 tane önemli yerim var. Atıyorum. İşte cep, kol takma, yaka takma, astar tulumlama, ceketten bahsediyorum. Bu 5 tane operasyonu sabah gittiğinizde bantın içinde sepet sisteminde sepet numaralarınızı yazsanız her periyotta gidip onlara baksanız bile ürünün yani işin çıktığını çıkmadığını anlayabilirsin. Verimlilikler dışında. Yani o kadar önemli. Bak sepet sistemi. Hani bizim <laughs> nasıl söyleyeyim tekstil dilinde körlerin bile yapabileceği kadar rahat bir sistem. Öyle diyeyim ben. Çok önemsiyorum o yüzden. Sepet sistemi hakikaten bizler için çok çok önemli ve bize çok rahatlık sağlıyor.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.